Uzun bir zamandır video atmıyordum ve birkaç dakika önce bir video daha çekip onu yüklüyorum. Ben niye video atmıyordum? Haftalık güncelleme vakti. <laughs> Şöyle şimdi arkadaşlar, canım arkadaşlarım, yalarım sizi, bayılıyorum size. Çok gereksiz yoğundum birkaç gündür iki kitap bitirmek zorunda kaldım. Bir de özetini çıkartmak zorunda kaldım ödev için. <sighs> Öyle olunca da bir tık sıkışık oldum. Bir de elimde bilgisayar yok. Şimdi bakın. Bilgisayar masası. Sadece monitör var ve Xbox. Yani Xbox'tan da kayıt alıp yükleyemeyeceğim için böyle kaldık. Aslında Xbox'tan kayıt al Xbox'tan kayıt alabilseydim eğer hmm, Assassin's Creed Origins'in videosunu çekmeyi planlıyordum. İşte FIFA on altı serisi çekmeyi planlıyordum ama olmuyor. Çok uğraştığım sayılmaz aslında. Arasam belki Ubisoft O B S, O B S indirilebiliyordur da O B S'ten indirsem bile. Yani O B S indirsem bile. Şey yapılabiliyormuş aslında. Bir deneyeceğim, bilmiyorum. Yani videolar gelmeye başlarsa anlayın ki becermişimdir. Özellikle Assassin's Creed Origins ve FIFA. Yani bu tarz vlog tarzı diyebileceğim videolar geliyorsa da anlayın olmamıştır. Ee, ki şöyle bir sıkıntı var. O B S kursam bile mikrofonum olmayacak. Yani mikrofonsuz. Ananı avradını ve sülalenin bin cetti. Kulaklık gitti. Aslında mikrofon bağlamanın birkaç yolu var. Monitörüme bağlanabiliyor mikrofon ve kulaklık. Daha dahili bir hoparlör var. Yani bilmiyorum, deneyeceğim bir şansım ama zor iş, zor iş. Zannetmiyorum ki olsun. İşte bu yüzden birkaç haftadır video gelmiyordu. Birkaç hafta mı oldu? Gelse bile vlog tarzı geliyor. Peki işte ne olacak bu dakikadan sonra? Sanırım bu dakikadan sonra vlog döneceğim. Yani bu dakikadan sonra bilmiyorum. Hiçbir planım yok ya. Freni patlayıp yokuş aşağı inen kamyon gibiyim. Öyle gidiyorum. Ama işte ya yakın dönemde video atarsam bir şeyler değişmiş ve video atasım gelmiştir. Eğer atmazsam bir şeyler değişmemiş ve video atasım gelmemiş demektir. Bu çok basit bir şey. Çok ama çok basit bir şey bu.